Terazilerin kardeşler, arkadaşlar, sosyal çevresiyle ilgili olan kısmı şöyle geride bırakıp biraz daha vizyoner olmalı. Yani mesela bir kitap yazıyorsa ya da birilerine bir şey anlatma ihtiyacı varsa bunun eğitimini, öğretimini vermeli. Ya da işte sosyal medyası varsa sosyal medyasında büyümeyi, açılmayı öğrenmeli. Yani risk almayı ve aldığı riskin de onu bir yere götüreceğini bilmesi gerekiyor.
Çok güzel.
Trafikte araba kullanırken dikkat etmeleri, eğer bir araç alım satım, hani uzun zamandır satılmayan varsa, gene başakların da ev, arsa gibi varsa bunların pat diye böyle satışı söz konusu olabilir. Ama sevgili terazilerin trafikte dikkat etmesi gereken bir Aralık ayı olacak. Satışlarla ilgili kolaylık dedik.